Kaza hakkında ne düşünüyorsunuz?
Rahat bırakın beni.
Bir açıklama yapmalısınız ama.
Resim çekilmesini de istemiyoruz.
Hata ediyorsunuz. Peki çiçeği burnunda bir gelin, düğün elbisesiyle nasıl yapar bu kazayı? Onu anlatın bari.
Kadere hürmet etmesini öğrenmelisin delikanlı.
Olaya dikkatle bakıldığında, kaderle pek ilgili olmadığı görülür. Korkuyor musunuz yoksa?
Nihat Bey'i daha fazla rahatsız etmesen iyi olur delikanlı. Özür dilerim Nihat Bey. Korkarım bu gibi olaylarla sık sık karşılaşacaksınız bugünlerde. Ee, gazetecilerin sizi fazla rahatsız etmelerine engel olmak için elimden geleni yapacağım.
Hayır.
Ya yarın ya öbür gün soruşturma yapılacak. Formalite icabı bazı sorulara cevap vereceksiniz.
Onlara ne cevap vereceksin Nihat? Kaza diyeceksin. Belki de intihar. Ben olsaydım gerçeği söylerdim Nihat. Evet, gerçeği. Hiç kimsenin inanamayacağı akıl almaz gerçeği. Fakat üzülme. Sırrın gizli kalacak Nihat. Kimse seni bu kederli halinde rahatsız etmeyecek. Çünkü hiç kimse kalbinin üzüntüyle değil, bir cinayetle yüklü olduğunu düşünemez. Cinayet fikri aklına ilk ne zaman takıldı Nihat? Fabrikaya geldiğim o gün mü?
Bana selam vermeden mi geçecektin?
Çok meşguldün, rahatsız etmek istemedim seni.
Şimdi öğle tatili, artık meşgul değilim. Bu kadar acele etme, kaç aydır görmedim seni.
Bana daha uzun geldi, sanki yıllar gibi.
Ee, biliyorum, pek fazla ilgilenemedim. İzah etmek oldukça güç.
Evet, anlıyorum. Tabii, ben kendi kendime izah etmeye çalışıyorum.
Seni gerçekten sevdiğimi bilirsin.
Bir zamanlar ben de öyle sanıyordum.
Son zamanlarda öyle meşguldüm ki, fabrikada işler çok karıştı. Gece gündüz çalışıyorum. Çoğu zaman da şehir dışında oluyorum.
Asıl sebebin bu olmadığını ikimiz de biliyoruz Nihat. Peki ya öbür kadın? Benle küçük bir kedi yavrusu gibi oynadın.
Ee, artık kimse yok hayatımda Bahar. İnanmalısın bana.
Bir zamanlar seni çok sevdim Nihat. Ama artık oynama benimle. Sevgimi bir başkasıyla paylaşmaya dayanamam ben.
<laughs> Seninle yemekte buluşmayacak mıydık Bahar?
Senelik iznimi aldım baba. Hava yolları bu iznimi istediğim yerde geçirebilmem için seyahat hakkı tanıdı bana.
Ne?
Bir süre buralarda olmayacağım.
Buralarda olmayacak mısın?
Londra'ya gidiyorum. Orada geçireceğim tatilimi.
Londra'ya mı? Fakat neden? Bunu bana söyleyebilirdin.
Sen fabrikamın müdürüsün Nihat, ailemin değil.
Benim yüzümden ona kaba davranmana lüzum yoktu baba.
Eğer kabalık ettiysem sırf bu senin iyiliğin için.
Beni sevmeye mecbur değil ya.
Bunu ona da söyleyebilirdin. Ah siz gençler, şu Nihat bir de geçmişiyle övünür.
Gurur duymasının sebebi var baba. Çok iyi bir aileden geliyor. Üstelik fabrikayı iyi işlettiğini de inkar edemezsin ya.
Bir dinamo da aynı işi yapabilir. Belki de daha iyisini. Hem sonra o ikinci kadının varlığını sen de biliyordun. Aklına iyi koy kızım, böyle bir damat istemiyorum ben.
Merak etme baba. Zaten damadın olmayacak o.
Aklına iyi koy kızım, böyle bir damat istemiyorum ben.
Babam gecikeceğini söyledi mi?
Hayır efendim. Hatta erken dönmeyi düşündüğünü söyledi.
Pekala.
Babanız geldi galiba.
Çok kötü bir şey oldu Bahar. Baban Nihat'la beraber makineleri kontrol ediyordu. Başı dönmüş olmalı. Boşluktan aşağıya düştü.
Ben birkaç metre uzaktaydım. Yanına koştum, fakat...
Hayır, olamaz. Nerede?
Fabrikada. Görmesen daha iyi Bahar. Bavulları odasına götür. Bahar Hanım gitmeyecek.